Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin seksen üçüncü bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birde verilen dik üçgensel bölgesini oluşturan kağıdın dik kenar uzunlukları altı pi santimetre ve sekiz pi santimetredir. Bu kağıt şekil ikide verilen yarıçapı üç santimetre ve yüksekliği altı pi santimetre olan dik dairesel silindirin etrafına sarılarak şekil üç elde edilmektedir. Buna göre A B bölü B C oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada gördüğünüz gibi silindirin yüksekliği altı pi olarak verilmiş. Yani bu yükseklik gördüğünüz gibi zaten şuraya denk gelmiş oluyor. Aynı şekilde bu kenarları altı pi'ye sekiz pi olarak verildiği için bu dik üçgenin dik kenarları burası da sekiz pi olmuş oluyor. O zaman yüksekliği bu altı pi buraya gelecek şekilde ve sekiz pi de bunun etrafını saracak şekilde bu şekilde sarılmış. Bir kısmı da gördüğünüz gibi burada bu kısma taşmış oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burada bir kere bir tam turda bu e, çevresi kadar döner. Dolayısıyla silindirin önce taban çevresini bulursanız gördüğünüz gibi iki pi çarpı r'den e, burası ne oluyor? Taban çevresi gördüğünüz gibi altı pi olmuş oluyor. O zaman biz burada e, tam bir tur attığınızda, yani bu morla gösterilen şu dik üçgeni etrafına sardığınızda gördüğünüz gibi altı pi'lik bu çevre buraya denk gelmiş oluyor. Fazladan artan kısımda gördüğünüz gibi o taşan kısımda şuraya denk gelmiş oluyor. O taşan kısımda toplam burası sekiz pi'lik kısmının etrafına sarıldığı için o taşan kısım gördüğünüz gibi burası iki pi olmuş oluyor. Şimdi bunu dikey konumda, yani şu iki boyutlu konumda yukarıda gösterirsek gördüğünüz gibi o iki pi'lik kısım şurada gösterebiliriz. Yani şöyle gösterirsek e, buradaki altı pi'lik kısım etrafına, yani dairenin çevresini saran kısım gördüğünüz gibi burası. Artan kısımda gördüğünüz gibi iki pi'lik kısımda buraya denk gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra gördüğünüz gibi bu taban e, kısımlarıyla şu taban birbirine paralel olduğu için burada temel benzerlik yapabiliriz yüksekliği bulmak için. O yüzden şu kısım iki pi olduğuna göre burada benzerlik yapıyorum. Yani iki pi'nin gördüğünüz gibi toplam sekiz pi oranı şu yüksekliğin e, taban uzunluğu oranına eşit olmuş oluyor. E bunu da yan tarafta belirtirsek gördüğünüz gibi iki pi bölü toplam uzunluk gördüğünüz gibi sekiz pi eşit olmalı. Yüksekliğimiz h'ın gördüğünüz gibi taban uzunluğu altı pi'ye oranı gelmiş oluyor. E burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız e burada iki pi bölü sekiz pi'den burada bir bölü dört oranı var. İçler dışlar yaparsam dört h eşittir altı pi'den h uzunluğu gördüğünüz gibi altı pi bölü dört gelmiş oluyor. E burada sadeleştirirsem de üç pi bölü iki gelmiş oluyor yüksekliğimiz. Yani şu yüksekliğimiz üç pi bölü iki olarak, yani bir buçuk aslında bir buçuk pi olarak gelmiş oluyor. O yüksekliğimizde gördüğünüz gibi zaten şuraya denk gelmiş oluyor. Şu mesafeye. Çünkü şu mesafe ile şu mesafe aynıydı. Dolayısıyla şuradaki uzunluğumuzu bulmuş olduk. Buradaki mesafe üç pi bölü iki olmuş oldu. E bu yüksekliğin tamamı, yani silindirin yüksekliği de altı pi olduğuna göre altı pi'den üç pi bölü ikiyi çıkarırsanız şurada altı pi'den Ee, gördüğünüz gibi üç pi bölü ikiyi çıkartıyorum. Buradan iki çarpı altı on iki, on iki eksi üçten dokuz pi bölü iki olarak gelmiş oluyor. Yani A B yüksekliği mesafesi de gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğumuzda dokuz pi bölü iki olarak gelmiş oldu. E, soruda bize e, buradaki A B'nin buradaki B C oranı sorduğuna göre dokuz pi bölü iki üç pi bölü ikinin üç katı olduğu için bunların oranı üç olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.